Onlar mesela Syndra'nın kesinlikle dayanabildiği tarafındalar. Ben LeBlanc'ın ormancısına hazırlayabildiği baskın potansiyelinden dolayı her zaman LeBlanc'ı bu tarz eşleşmelerde önde görüyorum.
LeBlanc Lee Sin inanılmaz bir ikili bu arada. Hakikaten.
Ya karşıdaki de patates bir ikili değil bu arada.
Değil, değil. Hani büyüme olarak Supermassive'in kompozisyonu ben bir tık daha beğendim. Çünkü içeri girecek şampiyonlara karşı da iyi cevapları var. Hem dışarı atarak hem uzaklaştırarak.
Ama şuna cevapları yok Johnny.
Sevmiyor kardeşim adam.
Tamam, oynamak istemiyorsa zorlama diyorsun. Brokoli ile Kireas arasındaki mücadelede gülen taraf Brokoli oldu. Koruma güdüsüyle beraber güvenliğe uzaklaştı. Surat dağıtan kaçtı. Bu Five Ronin için tetiği çekme fırsatı olabilir. Orta koridorda ne alemde acaba Umut'la Saez? Onlar da yaklaşmaya çalışırken kendi işlerinde bir ikiye iki çatışma çıkardılar onlar da. Yani girçik yapıyor şu anda Five Ronin ve istemediği bir yere gitti Un. Yukarı doğru hop atmak istememişti. İlk kanı bu arada Five Ronin aldı. İstatistikleri haklı çıkardılar ama hemen cevap skorda Ragnar'dan geliyor. Umut bu arada kule altında Saez'e düşecek.
Onlar birebir.
Alt tarafta da Absolute'un üzerine gidiyorlar. Absolute sıçra attı da Şenok'tan son anda bir yana adımla çıktı.
Tamam ama o görüş belli bir süre kalıyor üzerinde şey kaldı.
Bu kadar uzun süre kalıyor mu?
Ee, Syndra açıdaydı. Şeyde e, orta bölümde inanılmaz bir karmaşa var.
Alt tarafa bu arada ışınlan geliyor. Aski Rider'ın başı dertte. Arındır az önce yoktu. Şimdi geldi. Ufuk kılıcı tutmadı.
Biraz
Ragnar yalnız güvenliği uzaklaştırdı bu da Aski Rider'ı. Brolya'nın belki buradan çıkması mümkün olmayabilir ama o da oradan çıkacak gibi. Bu arada çok derinde Kaori ve Aski Rider'ı da alamadı. Kule altında Aski Rider Kaori'yi düşürüyor. Diğer tarafta da savaş Five Ronin'in tam istediği gibi gidiyor. Papara Supermassive zorladı. Papara Supermassive çok zorlandı. Ve bu savaşı kaybetti gibi gözüküyor. Brolya'dan kronometre onu kurtarmaya yetmeyecek. Yani yaralarını biraz sarmak adına en azından bir skor çıkardılar belki ama üç kişiyi kaybettiler. Ve Kaori'nin skor almak için attığı sıçra. Yani değil ki bir skor almasını bile sağlamadı.
beni esas şaşırtan
Brokoli. Brokoli Kireas'ı indiriyor. Brokoli yalnız e, skoru evet Shinjao'ya vermek isteyecek ve buraya kadar altını Shinjao'ya verdi.
Ragnar o ultiyi öyle atıp Husky Rider'ı şeye çıkarınca, e, kurtarınca oradan tamamen Supermassive aleyhine döndü olaylar.
Kireas ormanda yakalandı ama şimdi daha yakın olan taraf Papara Supermassive. Brokoli'nin başı dertte. Brokoli düşecek karşılığında yalnız.
Deşenok.
Kireas'ı aldılar. Ormancılar takaslandı. Five Ronin oyunun erken dönemlerini domine etme adına hamlelerine başladı.
Size geldi.
Size geldi oraya. Broly'yi de sersemletti ama Leon oldukça tank. Bütün aldığı destansı eşyaları da beş yetenek hızı verecek bundan sonra. Ve Husky Rider ilk kuleyi güle oynaya aldı yalnız. Şimdi Kireas ejderi almaya çalışıyor. Ejderi almayı başardı. Size orada Kireas'ı kurtarabilecek mi pek öyle gözükmüyor.
Yo.
Kireas'ın sıçrası da az önce gitmişti yalnız. Umut o skoru almak için kendini riske atacak mı? En iyi takımı olan Papara Supermassive'in herhangi bir kadro değişikliği yaşamadan karşıdaki Aphelios gerçeğini unutmamaları lazım bence.
Ya işte
Şimdi tekme geldi. Kireas bu arada Umut'a servis etti Saez'i. Düzeltiyorum, Brokoli servis etti. Ee, ve burada Papara SuperMassive birazcık daha kalabalık. Ulti de geliyor Kaori'den. Ay ışığı nöbetiyle beraber. Aphelios oyundaki ikinci skorunu aldı.
Daha hazırları toplaması gerekiyor.
Kireas. Kireas karanlıklara kafa attı. Ultisinden oldu. Yalnız şimdi Brokoli'nin üzerine gidiyor. Havaya da sıçrattı Brokoli. Arkadan bu arada biri mi geldi diye bakıyorum. Kireas son anda oradan çıkmayı başarıyor.
Umut.
Ses dalgası tuttu. Şimdi Umut tersten yaklaşıyor ki Kireas skorunu alabilir. Brokoli içeri girdi. İçeri girdiğine pişman oldu. Ses dalgası da kötü geldi. Brokoli çok şey yapmak istiyor ama istediklerini pek yerine getiremedi. Umut şimdi kronometreden çıkacak. Ragner geldi oraya. Five Ronin'in adına felaket bir savaş bu. Her ne kadar skorları toplayabilseler de bu arada arkadan gelen Hun en azından iki skor daha ekledi orada. Yalnız Aphelios ikide iki yaptı. Bu arada Five Ronin biz tekrarı izlerken zaten başlamışlardı. Ejder'i bitirdiler. İkinci okyanus ejderleri oldu. Neden olduğunu gösterdi. Ragner Hun'un pozisyonunu bilmiyor. Brokoli'ye bakıyorlar. Hun kendisini gösterecek mi? Brokoli burada yakalandı zayıflara acımaya. Setten gelen ulti eritebilecekler mi? Kalkanlar şimdilik hayatta tutuyor burada. Ve arka tarafta Saez almayı başardılar. Burada Brokoli'yi düşürememek, Lee Sin'i düşürememek pahalıya patladı ve Baron Vadi'de iki şampiyon kaybettiler.
Ragnar de düşecek.
Husky Rider almayı başarırsa yalnız Papara SuperMassive bunu da başarıyor. Ve bu savaşa bu arada Ragnar de
Onlar zaten bence Baron'u almaya değil yemlemeye çalışıyorlar.
Ragnar da Saez de yetişemeyecek Kaan Kural. Yani çıkacaklar ama ışınlanları olmadıkları için şimdi arka tarafta savaşı başlatmak isteyen Five Ronin Kaori'yi yakalayabilecekler mi? Absolute. Nişancısını oradan çıkartıyor. Kireas'ı burada feda etmek zorunda kalabilirler ama sıçra yeterli olacak. Sterak da devreye girdi. O kalkanla beraber yalnız Brokoli'de geri vites yok ki. Brokoli sürekli rakibin üzerine atılıyor.
Absolute da düşecek. Absolute da düşecek.
Önce Kireas'ı almaları lazım. Kireas'ı aldılar Absolute.
Husky Rider her şey çok daha kolay olacaktır.
Baron için yalnız çok daha kararlı bir hamle geldi. Five Ronin tekrardan döndük. Baron onların olmuş. Şimdi savaştan çıkmaya çalışıyorlar.
Broly düşecek.
Burada savaştan çıkamayan ilk isim Broly oldu. Husky Rider'ın da başı dertte. Umut yardıma gelmektense belki kaçmayı yeğleyebilir derken.
Burayı görüyoruz. Baron'u alıyorlar.
Şimdi Husky Rider buradan çıkmaya karar veriyorsa Hun'un da buradan çıkmaya karar vermesi gerekiyor.
Evet. Şimdi Husky Rider'ın artık çıkması lazım. Tek başına kalmış orada. Ne yapabilir ki?
Yani Kaan Kural bu bu arada Husky Rider'ın problemi olmaktan ziyade Hun'un kana susamışlığı diyebiliriz.
Evet.
Ee, arkada skoru gördüğü anda hem Brokoli hem Hun Okyanus ejderini bıraktılar, inhibitör alacaklar.
Bu arada Ejder'i bırakıp evet.
Bu Papara Supermassive'in oyundaki üçüncü ejder ama şimdi ışınlanlar geliyor. Sanırım çifte ışından var o totem üzerinde. Evet, iki ışından birden gelmiş ama Broly'nin canı çok azaldı. Brokoli herkesin arasında ama onun da koruyucu meleği var.
Yok oldu.
Arka tarafta ilk yok olan isim Aphelios oldu ve devamlı hasarın büyük kısmının ortadan kalkması anlamına geliyor bu. Five Ronin savaşın geri kalanında da avantajlı olan taraf. Absolute arkada bir detay, o detayı ortadan kaldıran Umut. Şimdi Husky Rider kronometre içinde Ragnar'ın en azından onu almak istiyor. Koruması lazım Ragnar'ı. Korumadılar Ragnar'ı. Ama katliama giderken ne yapayım ben? Husky Rider düzeltiyorum, korumadıkları isim oydu ama biz katliama gidiyoruz. Boş ver Varus'u dediler.
O sinyali kafanda kırar yalnız.
Gö- gö- gölge adalara geçeceğim de bir altın var mı diye dolanıyor sağda solda, değil mi?
Dikkatli ol. Ya almak istiyorsan Husky Rider lazım. Almak istemiyorsan gerek yok tabii.
Ve Five Ronin burada üçüncü inhibitörü de aradan çıkartacak. Kendileri adına çok önemli bir galibiyete doğru emin adımlarla ilerliyorlar.
Işından.
Savaş başlıyor yalnız şimdi arkadan gelen Ragner yetişebilecek mi? Umut'u almaya çalışacaktır diye düşünüyorum ama o birazcık daha dikkatini Husky Rider'a çevirdi. Ulti ile beraber Versus takımın arasına attı ve koruyucu meleğe sokmayı başardı. Şu ana kadar hasar pek çıkmıyor Five Ronin tarafından. Husky Rider yalnız sıçrayla beraber tehlike bölgesine uzaklaşmaya çalışıyor. Arkada Kaori rahat bir şekilde otomatik saldırıları yolluyor. Deşenok'tan sıçrayla kaçtı. Kaori hayatta kaldı. Daha fazla kişi hayatta kalan taraf Papara Supermassive. Kaori ölmezse bu öyle tabii ki. Kaori Kalibrum aktifini tutturamadı.
Umut geliyor.
Can çalmaya çalışıyor az da olsa. Umut yakalayabilecek mi? Tehlikeye atacak mı burada pozisyonunu?
Gerek yok ki üç inhibitör açılmış durumda. Bu üç
Ya hayır, oynamak istiyorlar bunu. üçe iki şekilde oynamak istiyorlar.
gerek yok ama ama gerek yok.
Hun'dan. Bakalım bu gelen agresiflik. Bu arada ikiye iki şekilde oynamak istiyorlar. Özür dilerim. Ragnar'ı da düşürürlerse Nexus'a dikkatlerini çevirebilirler. Ragnar'ı bıraktılar. Ragnar altın bir şekilde duruyor ama Nexus almaya çalışacaklar. Kaori'den yalnız inanılmaz hasarlar çıkıyor. Nexus almaları mümkün olmayabilir. Hun koruyucu meleği var.
Kimse yardım etmiyor ona.
Kaan Kural Hun tek başına bir ejder yapmaya çalışıyordu ama hayır. Rakip okyanus ruhunu altın tepside hediye etti Five Ronin. Şu dakikada ölüm süreleri o kadar fazla ki koruyucu meleği de olmasına rağmen Hun'un Meganar'a dönüşse dahi hayatta kalma ihtimali yok. Baron güçlendirmesi karşısında üst koridor şampiyonunuzu kaybettiniz. Bu bana pek iyi bir takas gibi gelmiyor Kaan Kural. Hun'u burada yakalayamayacaklar mı yoksa? Yoksa yakalayamayacaklar mı? Ayağa çabuk.
Oo!
Onu oradan çıkartacak mı? Öyle adamı zırhı daha da fazla hızlandıracak. Hun sen buradan nasıl kaçtın?
Oo!
Şimdi yalnız geri dönmesi gerekebilir burada Umut ve Hun'un ve biraz geri kaldılar. Baron güçlendirmesine sahip olmasına rağmen Five Ronin burada inhibitörünü kaybetti. Olay tabii Nexus'a kadar gitmeyecektir. Ses dalgası tuttu Brokoli, bir ölüm cezasına daha yakalandı. Burada Brokoli hayatta kalacak mı? Burada Kaori'yi koruyucu meleğe sokuyorlar. Hun bu arada alt tarafta inhibitörü almaya çalışıyor yalnız. Bir kişilik eksik savaş. Şu ana kadar Five Ronin istediği gibi gitmiyor. Absolute harika kaçtı Deşenok'tan. Ragnar geri geldi. Husky Rider'ı yakalamaya çalışıyor. Ve Nexus da şu anda alt tarafta Hun. Hun Nexus'a vurmaya çalışıyor. Şimdi Nexus'a vuran bir başka isim de Papara Supermassive.
Yok, bitti.
Supermassive kazandı bunu.
Kazandı.
Supermassive kazandı bunu. İnanılmaz.
İnanılmaz.
Supermassive bu maçı nasıl kazandı? kırk beş dakika sürdü.
Nasıl kazandı?